Tamam. Sayın Valim buradayız. Hadi bakalım. Buradayız.
Ödül aldık. Birçok şeyler yaptık.
Buradayız.
Çelik hanımefendi.
Buradayız. Evet, buradayız. Buradayız başkanım.
Ayhan Geçer beyefendiyi arz ediyorum.
Ayhan ağa buradayız. Evet, oradaydık. Evet.
İş insanımız verecek, veriyor galiba.
Buradayız müdürüm.
Plaketini
Teşekkür ediyorum. Mülkiye Marşı. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Gül isen, neşenle gülsün ay, güneş, toprak, deniz. Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Bir güneştin bir zamanlar, aya kadar kaldın dedin. Dün bir aydın, sislenen boşlukta yıldızsın bugün. Benzin uçmuşlar, ne rüyadır bu akşam gördüğün. Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Beklesin Türk oğlunun azminde kuvvet bulmaya, sen durur, yangın söner elbette bir gün. Ey vatan, süslenir, oynar yarın, dün ağlayıp matem tutan. Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
hem de Gölcük'te dadaşlar için büyük emekleri olan
Buradayız başkanım.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Milli Eğitim Müdürleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, kıymetli hanımefendiler ve ülkemizin geleceği ve pırıl pırıl gençlerimiz, Kocaeli Yesevi Hareketi Başkanlığı tarafından tertip edilen programa hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Benim alkış biraz torpilli oluyor Sayın Valim. Kusura bakmayın. Kahramanlar can verir, vatanı yaşatmak için. Vatan, işte buradaki çocuklarımız, vatan toprağımız, vatan geleceğimiz, vatan doğamız. Bu vatanı yaşatmak için can veren tüm şühedaya minnetlerimizi huzurunuzda arz etmek istiyorum. Onlar vazifelerini yaptılar. Bizlerin de vazifemiz bu vatanı bayılır hale getirmek, bu vatanı en güzel noktalara getirmek, bu vatanın en güzel remzi olan ay yıldızlı bayrağımızı da dünyaya hakim kılmak idealiyle harekete geçmiş, vücut bulmuş bir hareketin temsilcisi olarak bu müstesna günde böyle müstesna bir organizasyonu tertip eden bu kadar anlamlı bir kütüphaneyi, bir eğitim alanında bir şehidimizin ismini yaşatma adına yapılan tüm organizasyonlara, başta bölge başkanımız Ülkü Fetih olmak üzere tüm Yesevi ailesine, destek veren tüm gönüllerimize, tüm mülki amirlerimize, tüm yerel yöneticilerimize şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bu hizmetlerin devamı İzmit'ten başlayarak gönül coğrafyasına yayılacak. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı mübarek olsun.